Kuzenim Wozxenn ile Minecraft blok tahmin etmece oynuyoruz. Senin bloğunla etkileşime geçilebiliyor mu?
Benim bloğumdan geçilmiyor. Soruyorum. Senin bloğun dünyada mı bulunuyor?
Peki. Evet.
Tamamdır, sorabilirsin.
Senin bloğun dünyada bulunuyor mu?
Evet.
O zaman git bakayım. Çok da iyi olmadı. Tamam, sor.
Senin bloğundan etkileşime girebilir miyim?
Hayır.
Senin bloğunu kazmayla rahatça kazabilir miyim?
Hayır. Hmm, senin bloğun ışık yayar mı?
Yaymaz.
Tamam.
Senin bloğun okyanuslarda mı bulunur?
Hayır.
Kötü bir soruydu.
Senin bloğunda sarı rengi var mı?
Sarı rengi yok. Köyün bulunduğu çankta bulunur mu?
Ham maddesi bulunabilir.
Tamam.
Hazırsan soruyorum. Senin bloğunun içinde kahverengi var mı?
Var.
Tamam, soruyorum.
Sor.
Ee, senin bloğun toprak mı? Tamam. İki tane kaldı. Sor.
Senin bloğun renkli bir blok mu?
Evet. Senin bloğun damla taşı bloğu mu?
Evet.
Ee, kolaydı.